Geldiniz.
Nasıl keyifler?
İzmir Kemeraltı'nda ne yenir? Söğüşçü Cimbom. Bu video atıldı da bu video iyi mi acaba ya? İyi, hadi bak, hadi gel.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gel yiyelim hadi.
Abim kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür, hoş geldiniz.
Nasıl keyifler?
Keyifler güzel. Cimbom iyi oldu, ben de iyi oluyorum tabii malum.
Cimbom, Cimbom'a canımız feda de.
Evet, canımız feda Cimbom'a.
Sen aynı zamanda e, şeyde misin? Ta- maçlara gidiyorsun.
Adamın modunu futbol takım belirliyor ya.
Tabii aynı zamanda bütün derbilere kaçırmıyoruz, hepsine gidiyoruz.
Oh, oh.
Cimbom'u ise iyiyim.
Şimdi kemer altında herhalde kime sorsalar Cimbom diye bilmeyen var mıdır?
Dükkan Galatasaray gerçekten.
Bilmeyen kimse yoktu. Cimbom dediğin zaman, Kemal, Ege bölgesi Türkiye tanır Cimbom dediğin zaman burayı.
İzmir'de neredeyse yok. Ya. Şimdi dostlar, Söğüş'ü Tanıtma Derneği Başkanıyım.
Cimbom Usta.
Söğüş güzel bir
Ben hiç söğüş yemedim ya. Söğüş nasıl acaba? Herkes çok fena viralliyor söğüşü.
gıdamız.
Söğüş de söğüş.
Faydalı bir gıdamız. Var mı içinde zararlı bir şey?
Çok iyi diyor herkes.
Hiçbir şey yok, faydası çok. Zarar yok, faydası var, evet.
Faydası çok. Şöyle göstereyim ben, bakın dostlar.
Tabii.
İçinde yanak, dil, beyin, gözünün yağı, gözünün yağı.
Değil. Gözün yağı. Ne demişler?
Hiç, hiç, hiç zararlı, hiç zararlı bir şey yok.
Gözün yağını yiyin demişler, evet.
Hiç zararlı bir şey yok chat ya. Hiç zararlı bir şey yok siz. Allah Allah.
Şimdi bu senin standart sunumun böyle mi?
Evet, aynen böyle. Bu tabii bu da kreması beyindir.
Üzerine beyin de koyuyorsun. Of, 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 of. Şimdi şöyle yapalım mı?
Evet, sonra ararım ben, dursun.
Şöyle yapalım mı? Bana bir tane hazırla başla. Bir de ekmeğini bir anlatalım. Bu
Ben bir kere dil yemiştim. Yani Kurban Bayramı'nda. Travmam böyle hani görsel gözümden gitmedi. Böyle. Babam getirmişti. Dalga geçmek için benimle.
Holger çizgi Mix H K diyor ki bu adamı ben bile biliyorum, yasçüş bile sevmiyorum, babam hep alır.
Adam Cimbom ünlüymüş zaten işte. Böyle işte dil ne demiştim? Oo, babam babam da böyle var ya her hani beyin, söğüş, sakatat master yani. Dil yapmışlar bir kere İzmir'de Kurban Bayramı'nda. Dil ne dedim? Nasıl oluyor dedim. Aa nasıl dedi falan dedi bana. Küçüğüm zaten. Bir getirdi dili. Şu kadar dil böyle. A sesi çıktı mı kaçacaksın böyle yemek olur. Aa, nasıl yemem ya? Aa nasıl yemezsin ya? Hayvanın en iyi yeri bu. Neresi biliyor musun? O memesinin ucunu kesiyorlar. Haşlıyorlar, sonra taşaklarla başka hayvanın onu kaynatıyorlar. O ilaç ilaç ya, nasıl yemiyorum ya? Böyle bir şey olur mu ya? Onu sonra bağırsağa sarıyorlar iple, onu kapatıyorlar. Mümkünat. Sen var ya ağzın tadını bilmiyorsun ya.
insanlar bunu bilsinler. Bunun faydalarını da
Böyle bir sonra ben yeriliyorum bir şey. Lan Pinti Panda ne yapıyor arkada? What the fuck?
Sen de artık bir hekimsin, bir doktorsun yani. Değil mi? Burada sen de ilaç dağıtıyorsun.
Aynen tabii.
Bu da ilaç.
Aynen. Bu da bir ilaç, evet.
Bu da bir ilaç.
İlaç abi bu, gerçekten ilaç. Bütün bütün herhangi bir korkunç organ nasıl ilaç oluyor yemekte? Ben ben de bu arada yiyorum ha, haberiniz olsun. Canavar gibi işkembe çorbası falan çok severim özellikle.
Şimdi içerisinde soğan var, maydanoz
Soğan var.
<laughs> Yalan yok yani.
var,
Domatı var.
domat var.
Acı biberi var.
Domatı bu arada şimdi belki İzmir dışındakiler şaşırabilirler, domates.
Domates diyoruz, evet. Domates diyor ama İzmir'de sadece domates geçiyor.
<laughs> Bu İzmirliler niye böyle değişik? Mesela biz simit diyoruz, onlar gevrek diyor.
Evet. Gevrek diyoruz, aynen.
Ya çiğdem diyorlar çekirdeği.
Evet, bu kimyonunu atıyoruz.
Ya evet evet ya vallahi.
Şimdi kimyon geldi.
Burada evet. Tuzunu atıyoruz.
Gerçekten öyle.
Tuz geldi.
Domattır o ya bu arada hani. Kusura bakmayın da.
Acı biberini atıyoruz. Sonra bu yine su hazırdır.
Aga domat yani.
Şöyle vallahi tokmak gibi oldu ha.
Evet.
Vallahi bu bunu yediği zaman insanlar daha kolay kolay aç kalmazlar.
Böyle yediğim zaman hiçbir hastalık
Mesela benim anneannem kalorifer der. İzmirliyiz abi. Kal
kalmaz.
Şöyle bir ekmeği de göstereyim. Nasıl yaptırıyorsun? Nerede yaptırıyorsun? Nasıl olmalı?
Ekmek fırında yapılıyor.
İzmirli olması bir alakası yok onun. <laughs> Dili dönmüyor kadının, Allah Allah.
Mesela bu
Normal pidelere özel çıkıyor pide.
Hemen yediniz siz iki dakikada.
İzmir'de hep bu şekilde miydi sunum?
İzmir'de hep böyle, aynen böyle bu şekilde.
Somun ekmeği olur mu sence?
Somun yok biz İzmir'de yok. Somun İstanbul'da yapıyor genelde.
Kalorifer.
Ha.
İstanbul'da yapıyorlar. Ona da saygımız var.
İzmir'deki pide. Ama tabii o da ayrı bir damak tadı var onda. O da, o da güzel yani.
İstanbul'daki söğüş kötüymüş ama hep öyle bir
Değil mi? Ama
Tabii.
mevzu var.
bu ekmekle tabii bir bambaşka oluyor.
İzmir'de pide, İstanbul'da evet kapatıyoruz.
İzmir'de tercih bu. Hmm, bunu kapattık.
Sarıyoruz böyle.
Of, bak hele şuna.
Böyle.
Vallahi bildiğin bomba.
Bu şekilde.
Çok kötü gözüktü ya böyle söğüş yani.
Bak
Böyle bilmiyorum ya.
hele şuna.
Böyle.
Niye düz bir durum değil?
Vallahi bildiğin
Yarısı.
Bu şekilde.
bomba oldu ya.
Bir bomba oldu.
Bu
Gerçekten bir bomba oldu.
Kaça kadar açık?
of.
Sabah kaçta başlıyor servis?
Ustam var ya.
Sabah sekizde, akşam sekize kadar. Evet, bu böyle.
Sabah sekiz.
Bunu zoba borusu gibi amca, ben bunu nasıl yiyeyim ya?
Yemeğe hazır. Evet.
Bu yemeğe hazır. Bunu bir gönderelim.
Tamam.
Şimdi bir tane de o siparişti. Bir tane de bana yapalım.
İşte gösterelim.
Hı hı.
Söğüşü yiyeceğim ya. İzmir'e gidersem gene. Söğüş denemem lazım artık.
Aslında e, servisin de sonuna geldik herhalde.
Vallahi.
Kaça kadar açıktı?
Son sabah sekiz, akşam sekiz.
Akşam sekize. Zaten Basmane şey e, bu Kemeraltı akşam saat yediden sonra esnaflar da gidiyor,
Basmane mi? Basmane.
Yedi pek kimse kalmıyor be.
altıdan sonra. Kimse kalmıyor.
Kimse kalmıyor. En son
O yüzden sen gündüz söğüşçüsün.
Denes ya basmane.
kapanan, en son kapanan genelde gündüz yani.
Basmane dendiği anda evim şarabı gözümün önüne geliyor ki ben İzmir'de yaşamıyorum ben.
Hı hı. Soğanımız geldi.
İzmir inside'ına
Soğan geldi şimdi.
Hı hı.
basmane konusunda hakim olmaktan
Evet. Anlatalım.
Bu
gurur
Burada dilimiz
dilimiz,
duyuyorum.
var.
bu da dilimiz geldi.
Hı hı.
Aha dil işte bak, dil abi, dil ne bileyim chat ya, çok garip abi ya, dil yeme
Yani bir tane kelleden yaklaşık kaç tane söğüş çıkar belli oluyor mu?
Kendi durumuna göre belli. Küçüğü var, büyüğü var.
ne bileyim ya.
Tabii onu tahmin edemezsin. Duruma göre. Vereceği içe, içe bağlı.
üç olur, dört olur, iki olur.
Tabii tabii.
Kuzu kellesi olur mesela.
Tabii. Ama bizde fazla çıkmaz yani.
Çok Resident Evil yedi ya.
Tuttuğumuz için yani normal verdiğimiz için.
Hani yenir de yenir mi ama hep bir sorgulatıyor insanı
En fazla iki üçtür.
Ya bizim burada gelen müşteri yüzde doksan beşi Demir gel, demir baş.
ya. Yenir de yenir mi? Çok evet ya, çok organ organ yani böyle hani her şeyi yemeli miyiz?
Dükkan sanat atölyesi gibi. Burada biberler görüyorum böyle. Sergi gibi yapmışım vallahi. Şimdi güzel bir
Yani
Bu da yanağımız bak.
res Heh.
Bu da yanağımız.
Ressam ne yapar? Güzel bir resim yapar.
neremiz?
Heykeltıraş heykel yapar. Bu da senin sanatın işte.
Evet. Bu da bizim bir sanat, evet. Aynen öyle Cimbom.
Bu da senin sanatın yani.
Aynen Cimbom.
Sen de gurur duyuyorsun bununla yaptığın zaman.
Aynen Cimbom, evet. Ne demişler Cimbom?
Cimbom.
Kahve Yemen'den gelir, söğüşler Cimbom'da yenir.
<laughs>
<laughs> Yeme.
Bu adam galiba Galatasaraylı ha.
Yanaktan da geldi. Dilden. Heh.
Evet.
Yemek yemiş. Ağzı yüzü böyle soğan kokuyor. Demek ki paraya kıymış desinler.
Yeme, tabii.
Heh, değil mi?
Soğansız yenmez bu.
Soğan vitamin ya, antibiyotik
Aynen Cimbom.
gelir.
Ben Cimbom Maraş'tan geliyordu ama şimdi bakalım.
Heh, bir güzel bir ürün değer verir. Meşhur.
Bu nasıl?
Bu su istemez, soğuk da istemez.
Demek ki söğüşün tipi bu yani, böyle yapılıyormuş. Dürüm gibi değil yani, böyle biraz kaotik.
Bunu ye böyle bebek gibi gezdi. Hiç ekşime yapmaz.
Yok sen bir yiyesin gel.
Of, ellerine kolları sağlık abim.
Bu hazırdı Cimbom.
Hamburgeri, dayıyorlar pizzayı.
Bakalım.
İsmi güzel.
Biri fast food roast'u var. Kaçıramam.
Ellerine kolları sağlık abim.
Kaçıramam.
Hazırdı Cimbom.
Çok sağ ol. Halim, ismi güzel Halim bak. Gidiyorlar, dayıyorlar hamburgeri, dayıyorlar pizzayı. Şunlar bizim milli gıdamız olmalı ya. Okullarda bunu var ya, yemek diye dağıtmalılar şunu.
<laughs> Yemek diye dağıtmalar ne? Yemek değil mi zaten bu ya? Hani burada büyük bir soru işareti var şu an.
Okullarda
Hani yemek diye dağıtılacaksa yemek değil mi yani?
buradan çağrı yapıyorum.
Baba
Bu bizim milli gıdamız olmalı artık. Söğüş. Var mı zararlı bir şey? Yok. Kurabiye. Kurabiye, gofret. Pasta. Gofret, pasta.
Şifa.
Oy kuzum diyerek yersek tabii daha lezzetli oluyor.
Ben sağlıklı olduğuna inanmıyorum. Açıkça söyleyeyim. Bence sağlıklı değil. Yer miyim? Yerim. Ben sağlıklı hissetmiyorum yani. Kokoreç yerken de o kadar sağlıklı hissetmiyorum. Beyin, dil, bilmiyorum yani.
Kesinlikle abi. Oy kuzum diyerek yiyelim bak. Oy kuzum. Kuzum.
Yani
Hmm. Hmm. Biliyorsun bir gün de aç kalman ya.
bilemiyorum yani, sağlıklı olması yalan bence ya.
Bir gün. Bir gün tok tutar. Hmm. Danimarka.
Ama yani beyinle dil de gerçi ne bileyim ya.
Buluyor musun bunlardan Danimarka? Yiyor musun?
Beyinle dil ne olur, niye sağlıksız olması, yani normal bir etten sağlıksız olması için bir sebebi de yok aslında bakarsın ama.
Biliyorsun. Yiyelim. Çökeceğiz.
Ama işte şöyle bir şey var. Yani beyin ve dil, hani hastalık kapar mısın? Daha çabuk mu bozuluyor? Böyle bir sürü soru işareti var. Çok yağlı mesela. Değil mi? Evet.
Ich gebe ihr